Ben uluslararası kargo dağıtım şirketinden arıyorum.
Buyurun.
Bugün iki tane gemimiz korsanlar tarafından rehin alındı.
Alındıysa alındı. Bana ne koy. Beni niye arıyorsunuz?
İçinde sizin de kargonuz var.
Aa, s**.
Genelde sık karşılaşıyoruz bu korsan olaylarıyla.
Amına kodum, iki tane güvenlik koyamadınız mı geminin başına?
Korsanları görünce denize atlamışlar.
Sizin koyduğunuz güvenlikleri s**eyim ben.
Sizin kargonuz ne vardı içinde?
Ben dürbün almıştım be kendime bir tane dürbün.
En son bir tane korsanın elinde dürbün vardı da.
Amına kodum bir kere be, gariban dürbününe göz dikmişler.
Eğer istiyorsanız siparişinizi iptal edebiliriz.
Tamam be tamam, iptal.
Tamam, iptal etme sebebiniz ne?
Korsanlar gemiyi kaçırmış. Amına kodum, bir de sebep mi soruyor?
Ürünün tam fiyatını geri ödemeyeceğiz size.
Niye be, benim mi suçum?
Şimdi bizim gemimiz kaçırıldı biliyorsunuz. Sizden bir yüz
Amına kodum seni, düzgün yollardan götürseydiniz o zaman gemiyi. Koskocaman deniz sizin kaptanınızın da amına koyayım be. Kaçıramamış mı gemiyi korsanlardan? Sizin düşman var mı düşman?
düşman var. Veli Express diye bir düşman var.